Dünya. Hoş geldin Devasa Matematiğe. Sonsuz çözümler, hayal gücünle, rakamlar arasında kaybolalım.
Merhaba arkadaşlar. Şu an trigonometri ikinci sorularla devam edeceğiz. Burada biraz daha sin 90, hani sin 60 o tarzlara gireceğiz. Hiçbir şekilde ezber yapmanızı istemiyorum. Şimdi sizlerle birlikte başlayalım. Örneğin soru bizden sin 0 demiş. Ve mesela sin 0. Hemen yeşil tabloya bakıyorum. Şimdi x ekseni benim için kosken y ekseni benim için sinüs. X ekseninde herhangi bir yerinde bakıyorum sinüs var mı? Yok. Yokluğu nasıl ifade edebilirim? 0. Sin 0, 0. Şimdi bir daha <clears throat> örnek verelim. Daha açıklayıcı olsun. Sin 90. Bakıyorum sin 90'da sinüs var mı? Var. O zaman varlığı neyle ifade ediyorum? Yukarı tarafta olduğu için 1 ile. Devam ediyorum. Şimdi sin 180. 180 benim için x ekseni. X de cos'tu değil mi? Burası eksi x. Yani eksi cos aslında. Yani sinüs yok. Yokluğu da neyle ifade ediyoruz? Sıfırla. Güzel. 270'e baktık. 270'te sinüs var mı? Y ekseni. Hemen böyle bakalım. Yani sinüs var mı? Dikey eksen olduğu için tabii ki de var. Ama aşağı tarafta olduğu için eksi 1 diyeceğiz burada. Geriye alamadık. Bir saniye. Şunu sildik mi? Şunu sildik. Tamam. Burası da eksi 1 olacak. Aynı işlemi kosinüse uyguluyorum. Kosinüsün rengini de sarıyla yapalım. Şimdi arkadaşlar cos 0 ya da 360 da diyebiliriz. Burası. Buranın varlığını 1. Çünkü x ekseni. Cos 90 diyor. Cos 90 buraya bakıyorum. Burası sin ekseni. Kosinüs yok. O zaman 0. 180'e baktım. X ekseni. X ekseni benim için neydi? Cos'tu. Ama sol tarafta kaldığı için eksi 1 olacak. 270'te de zaten olmadığı için 0 olacak. Tanjant demiş. Diğer dersimizde de öğrenmiştik. Burada tekrarlayalım. Tanjant bizim için neydi? Onun da rengini yeşil yapalım. Tanjant bizim için sin x bölü cos x'ti. Şimdi bakıyorum. Sinüsüm 0. Kosu tan 0'dan bahsediyorum. 0 bölü 1 yani şurası 0 bölü 1. Bu ne demek? 0. Bu arada şunu söyleyelim. 0 bölü 1 bizim için 0'dır. Fakat 1 bölü 0 bizim için tanımsız. Tamam mı? Sin 0 bölü 0. 0 bölü 1'den 0. 1 bölü 0 tanımsız. 0 bölü eksi 1 0'dır. 1 bölü 0 tanımsız. Burası da tam tersi. Önce cos sonra sin. 1 bölü 0'dan tanımsız. 0 bölü 1'den 0. Eksi 1 bölü 0'dan tanımsız. Çünkü paydamız da 0 oluyor. Tam tersinde de tekrardan 0 yer aldı.
Bunu sildik. Şimdi 30 60 90 üçgenine bakalım. Arkadaşlar onu da çok basit bir şekilde yapalım. 30 60 90. Sin 30'un karşısı K ise burası 2K'dır. Burası K kök 3'tür. Benim size tavsiyem bilmenize rağmen her sin 30 60'ta şu üçgeni çizin. 20 kere 30 kere 100 kere çizin. Sınav anında aklınıza gelir, kalır aklınızda. Yavaş yavaş oturur bunlar. Sin 30 bizim için komşu, özür dilerim, sin diyoruz. Karşı bölü hipotenüs. K bölü 2K'dan direkt burayı 1 bölü 2 alalım. Hatta şöyle şuraya yazalım. Burası 30. K değil 1 olsun. Oranda zaten gidecek. 1, 2. Burası da K kök 3 zaten. Yani 1 kök 3. Yaptığımızda ne geldi? 1 bölü 2. Sin 60 ne gelecek? 60 da buradaydı. 60'ın karşısı 1 bölü kök 3. 1 bölü kök 3. 1 de bölü 2 vardı. Bunu da ters çevirip çarptığımızda ne gelecek arkadaşlar? Burası 2 bölü 1. 1 bölü kök 3 çarpı 2 bölü 1 bölü 2, özür dilerim 1 bölü 2. Yani bizim için 1 bölü 2 kök 3 geldi. Kök 3 ile çarpma payda da kök 3 sevmiyoruz. Kök 3 bölü 2. Ya şunu da kullanabilirsiniz. Bunu da kullanabilirsiniz. Zaten kök 3 bölü 2. Bu kadar uzatmanın da bir anlamı yok bu arada. Cos 30 aynı üçgenler zaten. Yine kök 3'lü gelecek. Kök 3 bölü 2. Sin 30'da 1 bölü 2. Tan 30 karşı bölü tan 30 karşıdaki 1. Komşusu kök 3. Tam tersi eki burası olacak. 1 bölü kök 3. Tan 60'da kök 3. Burası da kök 3. 45'te de burası 1, burası 1. Hesaplarsak bura 1, 1. Burası da kök 2 yapacak. Şimdi bakalım sin 45 karşımız 1, komşumuz kök hipotenüsümüz kök 2. 1 bölü 2 kök 2 de yazabilirsiniz. Ya da kök 2 bölü 2 de yazabilirsiniz. Canınız hangisini isterse. Şimdi şeye bakalım. Tanjanta 1 bölü 1'den 1. Kotanjant 1 bölü 1'den 1. Bunlar bu kadardı. Hadi sorulara bakalım. Hemen şu an bu sorumuzla başlayalım. Şimdi bakın bu soruya yeni başlayacağız. Ben 30'ları 60'ları görüyorum. Mecbur. Hemen 30, 60, 90 üçgenimiz. 30, 60. 30'un karşısı 1 ise 60, 90'ın karşısı 2, 60'ın karşısı ise kök 3 olacak. Cos 30 bizim için ne oluyor arkadaşlar? Hemen inceleyelim. Komşumuz bölü komşumuz kök 3. Karşımız ne olacak? 2. Özür dilerim, hipotenüs. Bakın S var ya, hipotenüs. Buradaki S. Komşu C ile başlıyor zaten. Komşu bölü hipotenüs. Sin 60 da aynı değer. Yine kök 3 bölü 2 gelecek kısacası bölü. Cos 30 zaten biliyoruz. Kök 3 bölü 2 artı buradaki değeri de biliyoruz. Cos 3 bölü 2. Çünkü neden? Aynı üçgenler ya da isterseniz bakın sin 60 karşısı ne bizim için? Kök 3 bölü 2. Yine aynı şey çıkacak. Yukarısı bizim için ne geliyor? 3 bölü 4. Aşağısı ise bizim için 2 tane kök 3 bölü 2'den 2'ler birbirini götürdü. Kök 3 kaldı. O da kök 3 bölü 1 olarak kalıyor. Ters çevirip çarptığımızda 1 bölü kök 3 3, 4 kök 3. Muhtemelen şıklarda bunu bulamayız. Kök 3 ile çarpacağız. Ve cevabımız şuradan kök 3 olacak. Burayı da kök 3 ile çarptığımızda burası 3 oldu. 3'ler gitti. Yani şunu diyorum. 3 kök 3 çarpı 4 çarpı 3. 3'ler gidecek. Ve cevabımız kök 3 bölü 4 şeklinde olacak. Şimdi arkadaşlar burada tam sayı değerleriyle ilgili bir bilgi veriyor. Bakın böyle değer gördüğümüzde sin veya cos fark etmez. Zaten başka sormaz. Sin x veya cos x ortaya yazabilirsiniz. Eksi 1 ile 1 arasında değer alacak. Fakat buradaki k'ya baktığımızda k biraz farklı. O zaman herhangi bir şekilde dönüşüm yapalım. Mesela burada ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Sin kare cos kare. Şöyle bir şey de diyebiliriz değil mi? Sin kare eşittir artı cos kare eşittir 1. Sin kareyi yalnız bıraktığımızda hatta cos kareyi yalnız bırakalım. Neden? Çünkü şurada 9 var ya, sırf o yüzden hani sin kare değil cos kareyi yalnız bırakalım. Cos kare eşittir 1 eksi sin kare. O zaman tamam, bu şekilde yazalım bir. K bizim için 9 tane sin kare x eksi bunu yazacağım. Eksi 1 eksi sin kare. Sin kare x bölü 3 tane sin x eksi 1. Eksiyi dağıtalım. 9 tane sin kare eksi 1. Şunu dağıttım. Şimdi burayı dağıtıyorum. Artı sin kare. Sin x şeklinde yazmayacağım. 3 tane sin x eksi 1. Buradan ne gelecek? 9, 1 daha 10. 10 tane sin kare eksi 1 geldi. Aşağısından ise 3 tane sin x eksi 1. Bu arada bu soruyu ben yaptım da yazarken şurayı değiştirmeyi unuttum arkadaşlar. Burası 3 değil ya. 10 olması lazım. Tamam. Hemen orayı sadece değiştirelim. Kök 10. Burası da kök 10. Yani bunu mecbur böyle vermek zorundayız. Burası 3 ise yukarı 9 çıkması lazımdı. Şuranın ya da şuraya 8 yazacaktık. Keşke 8 yazsak. Neyse. Buradan sonrasını devam ettirelim. Şu vardı, hatırlıyor muyuz? A kare artı B kare bizim için A kare eksi B kare bizim için neydi? A eksi B, A artı B şeklindeydi. Hayır, o zaman biz buradan yola çıkarak şunu yaydığımızda bu ne olacak? Hatta köklüye de girmiş oluruz. Daha güzel soru oldu. Kök 10 sin x eksi 1. Bir de bunun artılısı olacak. Neden? Çünkü 10 diyor. 10'un karesi. Sin x artı 1 bölü kök 10 sin x eksi 1. Şu, farkındaysanız payda ile şuradaki eksi de aynı olduğu için bu kaldı. Fakat ben şunun değerini biliyorum. Bunun değerini biliyorum. O yüzden buraya kök 10 ile çarpmam lazım. Çarpayım. Eksi kök 10. Bu şekilde sin x kök 10 tane sin x ve kök 10. Ama benden artı 1'ini de istemiş. Onu da yazalım. Eksi kök 10 artı 1 kök 10 sin x artı 1 Kök 10 artı 1, yani şu ikisi arasında. Bunlar da eşit olduğu için kök 10 artı 1 eksi kök 10. Burada eksi var. Kapalı aralık kök 10 artı 1 kapalı aralık şeklinde çıkacak cevabımız.
Şimdi üçüncü soruya bakalım. Bakın bir değerden bize bahsetmiş. Bu tarz sorularda öncelikle şunu düşünmemiz lazım. Her zaman biz diyoruz ki yani birim çember ya sin veya kos kaç ile kaç arasında değer alır? Kesinlikle eksi 1 ve 1 arasında. Buradaki açı mesela 2x olabilir, 7x olabilir, 5x fark etmez. Yine bu çember içerisinde dönüp gelip değer alacak. O zaman cos 6x demiş. Ne fark eder? Hemen şöyle diyoruz. Cos 6x ki açı umurumda değil. Benim için eksi 1 ile 1 arasında. Herhangi bir değer aralığı vermemiş diye arkadaşlar böyle yazdım. Örneğin bir şey daha soracağım. Mesela burada böyle. Bu sorudan önce diyelim ki bize şey dedi. 0 ile cos x, cos 6x 90 arasında. O zaman tanım kümesini nasıl yazacaktık? 0 ile 90 arasında, 0 ile 90 arasında 1 ve 1 olduğu için, 1 ve 0 olduğu için diyecektik ki 0 cos 6x 1. Her ikisi dahil olduğu için dahil. Eğer mesela böyle olsaydı 0'da 1 olduğu için cos değerimizden bahsediyoruz. Bu şekilde olacak. Herhangi bir tanım aralığımız olmadığı için direkt sorumuza dönebiliriz. Bu da farklı bir soru tarzı. Ona da değinmiş olduk. Şimdi ama benden cos 6x istemiyor. 8 katını istiyor. O zaman ben her yeri 8 ile çarpıyorum. 8 tane cos 6x dedim. Fakat bitmedi. Buraları da çarpmam lazım. Çarptım. Bunu bu arada şunu şu tarafa attığımızı düşünürsek arkadaşlar 8 tane cos 6x artı 4 eşittir m. Yani m'i yalnız bıraktık. Şimdi her tarafa artı 4 eklediğimizde 8 cos 6x artı 4 12, burada ise eksi 4 geldi. Bu ifade benim için m'di. Yani yerine kısacası direkt ne yazalım? M yazalım. Yerine m yazdığımızda ise 12'den eksi 4 arasındaymış. Yani kapalı aralık eksi 4 12 bu şekilde gözükecek. Bu sorunun aynısını siz çözün. Cevaplarını da yorumlara yazın. Sorunun mesela tanım değeri dediğimiz gibi 0 ile cos 6'yı bu şekilde olsaydı bunu yazın. Cevaplarınızı bekliyorum. Şimdi arkadaşlar bu soruda en büyük değer demiş. Biz şunu biliyoruz. Sin x ve cos y ikisi birbirinden farklı. En büyük alabilecekleri değer ikisinde 1. O yüzden direkt 4 artı 2'den cevap 6. Her ikisine 1 dedik. Fakat diyelim ki soru böyle değil de şöyle olsun. 4 sin x artı 2 tane cos x. İkisi de yine. Yani birisi 1 iken diğeri 0 oluyor. Bunu biliyoruz hani birbirine. Mesela sin 90 diyelim. Bu 1 iken bu 0. O zaman dediğimiz gibi sin 90'dan mesela burası 1 olur. Burası 0 olur. Oradan ne gelir birbirinden? 4 artı 2 gelir.
Mesela farklı şeyler de düşünebilirsiniz. Yarısını versem diye. Yarısını versek ne olur? 2 olur. Artı 1'den 3 olur. Yani yine burası kadar olmaz. Cevap 4 olur. Eğer her ikisi aynı açı olsaydı. Birine en yükseği verirdi, birine şey. Sorunun hangisi yüksekse. Örneğin mesela bir tane daha soralım. 4 tane sin x eksi 7 tane cos x dedi. Yine burada sin x'i 1 alırdık. Hani burası 0. En küçük değerinde de en küçük değerini derse o zaman ne yapardık? Cos x'i büyük alırdık. Hani eksi aynı şu temel kavramlar için mantık gibi. O zaman 4 eksi 7'den eksi 3 falan. Anlaşıldı mı burası? Şimdi bu soruya baktığımızda bir yukarıda bir değer var, aşağıda değer var. Hani 620 360'tan büyük, bunu indirgeyeceğiz. Öncelikle yukarıdaki 620'yi ne yapacağız? 360'a böleceğiz ama gerek var mı? Çünkü sin kare, cos kare ikisi de aynı ifade zaten. O yüzden burası direkt bizim için 1 gelecek. Önemli olan şuradaki sin 1350'yi indirgemek. 1350'yi de 360'a böleceğiz. Kaç defa var içerisinde? 3 defa var. O zaman hani ya da 2 defa var diyeyim, fark etmiyor. Hani deneyin böyle tek tek deneyerek 3 kere var dedik. 3 kere 36, 108, 1080 yaptık. Bundan da 1350'yi çıkarttığımız zaman bizim için 270 kalıyor. O zaman yani sin 270 eşitmiş. Sin 270. Neredeki değer? Burada. Sin y ekseniydi. Aşağıda olduğu için eksi 1'di değil mi? O zaman bu bizim için eksi 1 oldu. Tabii cevabımız bitmedi. Yerine yazdık. Buradan cevap gerçekten yine eksi 1 geldi. Şimdi arkadaşlar burada kesinlikle bir birim çember böyle bir koordinat sistemi çizelim. Şurasının 0, burasının 90, burasının 180 ve buranın 270 olduğunu biliyoruz. Buradaki değerlerimiz artı, buradaki değerlerimiz eksi, buradaki değerlerimiz eksi, buradaki değerlerimiz artı. Ve bu bizim için hatta renkli çizersek daha tatlı olacak. Şunu silelim. Şu bizim için cos x maviyle çizdiğimiz, bir taneyi de morla çizelim. Morla çizdiğimiz ise bizim için böyle çizdiğimizde sin x ekseni. Hemen bakıyorum. Öncelikle hiçbirini sin cos yazmamışlar. Olsun, umurumda değil. Tan 46, 0 ile 90 arasındaki bir değer olduğu için tan 46 buradaki bir değerimiz olacak. Tanjant neydi? Sin bölü cos'tu. Şimdi buradan sin, şurayı bu arada sildik. Yanlış silinmiş. Şöyle artı olacak. Şurası da eksi olacak. Ya da yanlış mı yazdık acaba az önce? Tamam, yukarıdakiler, yukarı ve sağdakiler artı, sol ve aşağıdakiler eksi zaten. Şimdi tanjant sin bölü cos. Sin'in değerine bakıyorum burada artı, cos'un değerine bakıyorum artı. Artıya artıya böldüğümde artı. Benim için artıymış. Devam ediyorum. Tan 241, 241, 180 ile 271 arasında şöyle bir değer alıyor. Ve 180 270 arasında her ikisinin işareti de eksi. Eksi bölü eksiden ne gelecek? Artı yine gelecek. Aynı şekilde devam edelim. Kot 301. 301 ise 270 ile 0. Yani 0'ın diğeri 360 zaten. 301 şöyle bir şey. Burada bizim için kot, yani kosinüsümüz işareti artı bölü. Kot bizim için neydi? Hatırlayalım. Kos bölü sin'di. Kot bizim için artı, sin ise bizim için eksi. Artı bölü eksiden bu da eksi gelecek.
Cevaba bakalım. Artı artı eksi. Yani burası çok önemli. Şurası anlaşılsın yeter. Hatta buna şey soralım mesela. Sin 180'in değeri nedir? Artı mı eksi mi? Cevapları yazmayın, ben söyleyeyim. Hiçbir şey arkadaşlar. Çünkü sin 180 sıfırdır. Sıfırda ne pozitif ne negatif. Mesela sin 181 dersem artık buradaki bölgeye düşecek. O yüzden burada da sin dediğim için aşağıya bakıyorum. Mor eksene bakıyorum ve eksi geldi. Mesela sin 90'ın değeri dersek sin 90 direkt buradakine bakıyoruz. Yukarıda 1, o da pozitif olacak. Sin mesela ya da cos bakalım. Cos 344. 360 diye burada şuradakine bakıyorum. Şuradaki değerime. O da benim için ne demekti? Artı. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar bu soruya geçmeden önce şöyle bir yorum yapalım. Şurası 0 derece, 90 derece, 180 derece ve 270 derece. Şurası kosinüs, burası sinüs, burası eksi kosinüs, burası eksi sinüs. Bunları okey ama bu sefer şuradaki yazmış olduğum ifadeler var ya, bunlarla çok da ilgilenmeyeceğiz. Asıl ilgileneceğimiz yer şu. Bizim için fark ettiyse bakın elinizde kalem var değil mi? Kalemi bir havaya kaldırın, kaldırın, kaldırın havaya. Havada. Havadan yere attığınızda konumuz neresi oldu? Yer. Bir de yere koyun kalemi, tamam mı? Yere. Böyle bir kalem koyun yere. Bu kalemi itekleyin. Tekrardan konumu neresi? Konum olarak konuşuyorum. Yine yer. O zaman şöyle bir şey diyeceğim. Mesela havada demişim. Havadaki açılarım ne benim? 90 ve 270. 90 ve 270. Eğer açılı bunlarla ilgili bir işlem yapıyorsam, işlem yazalım, yapıyorsak. Şimdi havadayken yer gelmiş, yani değiştim. Yerdeyken yer gelmiş. Yer ne? 0. Onu da koyuyla yazalım. 0 ve 180. 0, 180 gibi herhangi birinde işlem yapıyorsam, 360 da olabilir bu arada. O zaman da diyorum ki değişmez. Şimdi ne demek istediğimi daha iyi anlatayım. Mesela kosinüs, ilk yapmamız gerekeni de söyleyeyim. Bu sorularda şöyle birinci görevimiz işareti belirle, yoksa çok karışır. İşareti belirle. Daha sonra ikincisi açını şu 90 270'lik var ya, hangisi şu dört noktadan hangisi olduğunu belirle. Hangisi ise yap gitsin. Yazdık mı? Yani iki işlemde halledeceğiz. Şimdi sorumuz şu olsun. Kosinüs 195. Bu aslında mesela işaretini belirleyelim. Kosinüs 195 bizim için neredeki bir açı? Şöyle şuralarda bir şey. Kosinüs bu tarafta x'e baktığımızda eksi tarafa düştüğü için eksi kos 195'tir. İşaretimi yazdım. 195'i de artık 195 değil de 180'e göre yapalım. 180 artı 15 yazarsam yine bunun sonucu 195. Yani hiçbir şey değiştirmedim. Tamam. Şimdi işareti belirledik. İkincisi hangisi? Mesela 180 yaptığımıza göre 180 neresi? Değişmeyen yer. O zaman ismim değişmiyor. Eksi kos. Buradaki açım neymiş? 15. 15 yapıştır gitsin. Bir tane daha. Ya hocam ben bu soruda mesela şeyden gittim. 270'ten gittim. Gidemez miyim? Eksi kos 270'ten <clears throat> kaç çıkacak arkadaşlar?
15 çıkacak. 15 değil, özür dilerim. 270'ten kaç çıkarsa 195 olur? 75. 75'i yazdım. Şurayı silelim artık. Haydi. Şimdi 175 çıktı. Neye baktım? 270. 270'te adam değişiyormuş. Kosinüsün kos değişir, sin olur. Tan değişir, kot olur. Bunları bu şekilde de yazalım. Kosinüs o zaman değişecek, sinüs olacak. Sinüs de kosinüs olurdu yani. Eksi sin kaç olacak? Burası şuradaki açıyı yazıyorum, 75. Lütfen dikkat edin. İşaret yaparken herhangi bir şekilde şuradaki işarete bakmadım. Baktığım işaret benim için neresi? Tabii ki de burası. Buraya bakıyorum, tamam mı? Şuradakilerine bakacağız. Şu ortadakiyle herhangi bir şekilde ilişkimiz yok. Bu da anlaşıldı. Şimdi arkadaşlar dikkat ettiyseniz cos 15 ile cos sin 75 zaten birbirine eşit. O zaman şöyle yapalım, silelim. Sin 60 beni ilgilendirmiyor. Sin 60. Ne diyor? Eksi sin. Şimdi eksi sin 3120. Fark ettiyseniz sayımız çok büyük. O zaman 3120'ye ne yapacağız? İndirgeyeceğiz. Onun için 360'a bölmemiz lazım. 3120'yi 360'a böldüğümüzde 8 defa olması lazım. 8 ile çarparsak çünkü 288 olur. Buradan çıkartırsak ne gelecek bizim için? Tık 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 240 gelir. Aynen. Bu bizim için eksi sin aslında 240'mış. Şunu yazmaya gerek yok. İşaretimi inceliyorum. Bakın başta eksi olması beni ilgilendirmiyor. İşaretimi inceliyorum. 240 nerede? Şuralarda bir şey. Sinüsüme baktım. Burası sinüste eksi. Bir tane de eksi var. Umurumda değil. Eksi sin. Şimdi 240'ı neye göre yapalım? 270'e göre yapalım. 270'ten 30 çıkacak. Tamam. Şurası eksi. 270'te isim değiştiriyor çünkü dikey eksen. Buraları anlattık. Sin kos oluyordu zaten 40. O zaman bizim için artı kos 40'mış. Artı kos 40'ımızı da yazdık. Şimdi 1920'yi bölelim bir. 1920'yi 360'a böldüğümüzde 5 defa olması lazım. 5 defa yaptığımızda 1800 olacak. Aynen. Çıkarttık. 120 mi geldi? Tamam. Onu da şu renkle yapalım. Kos 120. Kos 120 bizim için şurada bir açı. Buradaki açımın kosuna baktım. Eksi kos 120. 120'yi de şöyle yapalım. Eksi kos 180 eksi 60 diyebilirim. Eksi kos 60. 180'de isim değiştirmiyordu. O zaman buraya yaptığımda başında artı vardı. Yani artı eksi eksi şöyle. Burası eksi yine de kos 60 oldu. Eksi kos 60. Buradan da kos 40'ın değerini bulamayız. Aynen öyle.
Şuradaki açım keşke 40 değil de farklı bir şey verseymişiz. Şu an buraya kadar her şey okey. Buradan sin 60'ın değeri neydi? Üçgen çiziyoruz arkadaşlar. Burası 60 yani kök 3 yani 2 yani 1. 60 bizim için komşusu. Komşusu kök 3 bölü 2. Sin 60'a da bakalım. Sin 60 ise 1 bölü 2. Eksi 1 bölü 2 artı cos 40 cevabımız bu şekilde kalıyor. Şuradan şöyle de yazabilirsiniz ortak payda da. Diğer soruya bakalım. Hatta ezan bitsin öyle bakalım. Şimdi hemen 60, 120. Önce bir indirgeme yapıyorum. Cos 60. Karışmıyorum buna. Sin 120. Aslında benim için sin 120 işaretini incelediğimde burada ve sinüsüne baktım. Artı artı. Şunu da 180 eksi 60 yaparım. 180'de isim değişmiyor çünkü yatay eksen. O zaman sin 60 artı sin 60. Bunu da yazdık. Tan 135 hemen bakıyorum. Tan 135 yine bu bölgede. Birisi artı birisi eksi olduğu için eksi olacak. Eksi tan 180 eksi 45 şeklinde yaparız. O da bizim için bir tane daha eksi vardı. Artı oldu. Burasından direkt bunu alıyoruz zaten. Tan 45. İsim değiştirmiyoruz. Kot 330'a bakalım. Kot 330 da bizim için şöyle incelediğimizde nerede olacak arkadaşlar? Şuralarda olacak. Birisinin artı birisi eksi, eksi artı bölü eksi yani eksi oldu. 330 ise 360'tan 30 çıkarttığımızda olacak. O zaman kot 30 ama nasıl eksi? Kot 30. Yani bunlar hani oturduktan sonra kolay geliyor. Demiştim ya ezberlemeyin çünkü sınav anına kadar unutabiliriz. O yüzden hemen şöyle yapalım. Bir üçgen çizelim. 30, 60, 90 üçgeni çizdik. 30, 60, 30'un karşısı 1, burası 2, burası kök 3. Bilsem dahi çiziyordum unutmamak için. Kot 60 ne? Özür dilerim. Cos 60. Komşu bölü hipotenüs 1 bölü 2. Sin 60 karşı bölü hipotenüs kök 3 bölü 2. Tan 45 bizim için neydi? Tan daha 45 şöyle şöyle. Bura 1, bura 1, bura kök 2. 45 karşı bölü komşudan 1. Kot 30 bizim için neydi? Şuradan bakalım. Komşumuz kök 3, karşımız 1, eksi kök 3. Bu işlemi yaparsak ne gelecek? 1 artı kök 3 bölü 2. Şunları da 2 ile çarpalım. Hatta direkt yazalım. Artı 2 eksi 2 kök 3. Yani bunların paydası 1 var ya. Bunları 2 ile çarptık. Bir şey yapmadık burada. 2 1 daha 3 artı eksi eksi kök 3 bölü 2 olarak cevabımız gelecek. Şimdi bir tane çiziyorum. 0, 90, 180. Yaza yaza artık bunları ezberledim. 270 eksi 360. Artı 360. Cos 90. Hemen bakıyorum. 90 burası. Cos ne ekseniydi? Cos. Bakın cos x ekseni, sin y ekseni. Şimdi 90 diyorum. Burası y ekseni. Burada x yok. Yoksa 0. Cos 90 0. Sin 90. Sin 90'a bakıyorum. Nerede? Burada. Burası y ekseni vardı ve yukarıda olduğu için artı 1. Kot 90. Kot 90 benim için Cos 90 bölü sin 90'dır. Cos 90 bizim için neydi? 0'dı. 0 bölü 1'den 0 geldi. Sin 270. Bakın arkadaşlar şöyle yapıyorum. Sinüs 270 burası değil mi? Şu eksen. Bu eksen bizim için sin ekseni miydi? Evet. Aşağıda mı? Evet. O zaman eksi 1. Özür dilerim, cos 270. Şimdi burası bizim için ne ekseni? Sin ekseni. 270'te o zaman cos yok. Yoksa 0 diyorum. Eksi. Buradan cevap eksi 1. 10 tane soru çözdük arkadaşlar. Bu 10 soruyu bence bir siz benzerlerini çözün. Bir sonraki videoda yine arkadaşlar sorularımız bitti. Bugünkü 10 soru yeter. Arkadaşlar sorularımız bitti. 10 tane soru çözdük. Soru çözmeye devam edeceğiz. Bol soru bizim konuyu anlamamıza yardımcı olacak. Zaten fark ettiyseniz sorular üstüne konuları da anlatıyorum size. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup beğeni yapmayı da unutmayın.